Merhaba sevgili koçlar. Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu yorumları herhangi bir 7 gün veya soru niyetiniz için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Dedikten sonra bakalım. Bir dakika. Kedimin tüyü gelmiş. Gördüğünüz gibi bugün elimde yeni bir deste var. Dream Decoder Decks olarak geçiyor. Aslında tarot destesi değil bunlar. Kehanet destesi de değil. Yani tarotla hiçbir alakaları yok ama ben imgeyi kendim için gayet verimli buldum. O yüzden artık biraz bunları da kullanacağım yorumlarda. Şimdi bakalım bu haftanızın hikayesi nedir? Ah, çok tatlı. Şimdiden çok sevdim. <laughs> Şimdiden bayıldım. İlk kartlarla söyleyeceğim şey şu ki sanki kaybolmuş bir şeye, yani kaybolan birine, bir şeye, illa bir şahıs olmak zorunda değil. Ses yaparak, nasıl desem, kendinize çekmeye çalışıyor gibisiniz ama bunu şey gibi görmüyorum. Ne bileyim, birine mesela kendinize aşık etmeye çalışmak gibi falan. Öyle değil. Burada daha farklı bir şey var. Bu kart being lost, yanlış hatırlamıyorsam, evet, losing something. Bir şey kaybetmek veya kaybolmak anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi burada labirentin içinde kaybolmuş biri var. Yani herhangi birini, o yüzden şöyle bir enerji almıyorum. Herhangi birini sanki işte ne bileyim kendinize aşık etmeye çalışıyormuşsunuz gibi. Ya da herhangi birini etkilemeye çalışıyormuşsunuz gibi herhangi bir sebepten. Öyle değil. Etrafınızda bu bir insan da olabilir. İnsan olmayıp ne bileyim bir şey de olabilir, bir iş güç olabilir. Yani bir süredir sonuç vermeyen, biraz yolunu kaybetmiş, bir çözüme kavuşamayan ya da bu bir yardım sizin için çözüm olacak bir şey olabilir mesela. Size çözüm olarak gelecek bir şey olabilir. Bir yolunu bulamayan, bir çıkış noktasını yakalayamayan bir şeye sanki ses yapıyor gibisiniz. Gel bu tarafa doğru. Hani bu tarafa doğru gel. Hani kuş sesleri, burada kuş sesleri geldi direkt aklıma. Hani bu tarafa doğru gel. Doğru taraf bu taraf, bana doğru gel, sesime doğru gel deyip sanki çekmeye çalışıyor gibisiniz. Birds kartı genelde özgürlüğün, eğlencenin, umudun ve işte bir yerde motivasyonun simgesi olduğu söyleniyor kartın arkasında baktığınız zaman. Dolayısıyla bu sanıyorum ikinize de belki iki tarafa da ya da iki şeyde iyi gelecek bir birliktelik, yani bir Bir şeyle kavuşmaya çalışan bir enerjiniz var. Öyle anlatmaya çalışayım yani. Bir şeyle bir araya gelmeye çalışıyor gibisiniz. Şunları şöyle bir yapayım. Bir düzeltme yapacağım şimdi. <laughs> Arka tarafta bir yana sahneyi değiştiriyorum. <clears throat> Bir şeyi kendinize çekmeye çalışıyor gibisiniz ve bu ikinize de iyi gelecek bir şey. Bir karşı taraf ya da o şey neyse o labirentten kurtulur, kurtulacak, kurtulma potansiyeli yüksek gözüküyor sayenizde. Çünkü o yolunu kaybetmiş gözüküyor. Yani o şey her neyse sizden uzaklaşmış değil, alıp başını gitmiş değil, öyle bir şey değil. Yolunu kaybetmiş gözüküyor ve siz bu noktada ona yolu tekrar göstermeye çalışıyor gibisiniz ki burada bir şey var. Bir ortaklık kurmak adına. Burada bir evlilik yüzüğü, alyans kartı var gördüğünüz gibi. Evlilik ve düğün diyor. Bu tabii ki tamamen romantik bir şey de olabilir buradaki mesele. Yani hiç tanımadığınız bir insanı da kendinize doğru çekmeye çalışıyor olabilirsiniz. Gayet tanıdığınız, bildiğiniz ama biraz kendini kaybetmiş, biraz kendi içinde kaybolmuş birini de kendinize doğru çekmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bu gayet dediğim gibi bir süredir kilitlenmiş kalmış olan bir iş güçle alakalı bir durumda olabilir. Onu da kendinize doğru çekmeye çalışıyor olabilirsiniz ki düğün, kutlama, bayram olsun, anlaşma imza, yani bir uzun soluklu ortaklık başlasın diye. Ama tabii ki bu ilişkiyle alakalı olabilir. Tekrar ediyorum. Fakat ben bunu şu an çok soyut alıyorum esasında. Yani bu gayet örnek veriyorum. Bir işle alakalı bir şey de olabilir. Bir fırsat olabilir. Şey diyor olabilirsiniz. Yani böyle bir fırsat vardır belki hayatınızda. Sanki yolunu kaybetti de kısmetim hani bir türlü bana doğru gelemiyor. Onun bana doğru gelmesi ya da o işin olması ya da işin kolaylaşması için ne yapabilirim? Çünkü olursa bu gerçekten bir düğün olur. Ve bunun için son kartımız burada gördüğünüz gibi kitaplar, yazmak ve kelimeler diyen bir deste var. Burada gördüğünüz gibi birçok kayıt, birçok kitap, birçok bilgi var ama kişi burada gördüğünüz gibi birkaç kitap üzerinde bilhassa çalışıyor. Yani bu diğer tarafı, kişiyi ya da olayı her neyse kendinize doğru çekmeye çalışmak, böyle sadece hani enerjetik ne bileyim niyet etmek, dua etmek, ay keşke olsa demek gibi gerçekleşiyor durmuyor. Gerçekten bunun için oturmuş çalışıyor gözüküyorsunuz. Yani sanki onu oradan nasıl çıkarabilirim de bana gelmesini nasıl sağlayabilirim? Bunun için ne yapabilirim? Diyor gibisiniz arkadaşlar. Şimdi diğer destemize geçelim hemen. Şu kartların boylarını bir türlü doğru ve net hepsininkini aynı yapmıyorlar. Bu gerçekten açılımlarda büyük eziyete sebebiyet veriyor. Şu desteleri karıştırabiliyor olmak isterdim mesela ama ebat farklılıkları muazzam. Şimdi bakalım şu kaybolmuş, yolunu kaybetmiş olan şey ya da kişi kim ve niye kaybolmuş? Olay neymiş yani? Evet, daha fazla bir kaybolma şeyi çıkamazdı.
Ne tip bir ortaklık, süper. Ne tip bir çalışma. Çok harika. Şimdi buradaki diğer kartlara birlikte baktığımız zaman neyi görüyoruz? Queen of Cups çıkmış. Bu kişi ya da şey. Eğer bu bir kişi ise duyguları arasında kaybolmuş gözüküyor. Duygu karmaşası değil bu. Şunu söylemeye çalışmıyorum işte. Eğer romantik bir şeyse bu size karşı duygularından emin değilmiş. O yüzden hani kafası karışmış gitmiş. Böyle değil. Bu iyi bir duygu hali olabileceği gibi depresif bir ruh hali de olabilir. Yani duygu yoğun. Hani bazen depresyon biraz öyledir ya. Kendi içimize düşeriz. Derinlere düşeriz. Dışarıdan çok ruhsuz gözükürüz o an depresyonda olduğumuzda. Yani dışarıdan insanlar hiç anlamazlar ki bizde bir sıkıntı var. Sadece ruhsuz olduğumuzu söylerler. Yani ne kadar aslında üzgün olduğumuzu ya da bazı şeylere karşı umudumuzu, bazı şeylere karşı büyük acımızı görmezler. Sadece ruhsuz gibi dururuz. Çünkü sanki ruhumuz böyle bedenimizin içinde derinlerde bir yere düşmüş gibidir. Dışarıya yansıyamıyordur bir türlü. Bu daha çok böyle bir hal. Bu kişi sanki dışarıdan bakınca belki şu aralar hayata karşı, herkese ve her şeye karşı çok kayıtsız, çok tepkisiz, böyle tamamen kopup gitmiş gibi olabilir. Ama aslında içten içe derin, ya kaybolmuş gibi, yani şey gibi bu. Yani kötü bir duygunun içine düşüp bir daha da çıkış yolunu bulamamış olmak gibi aslında bu. Yani nasıl ifade etsem şu an acaba bunu? Örnek vereyim. Bunun en güzel örneği şu olabilir. Bazen insanlar birini kaybederler ve yasa düşerler doğal olarak. Yas zaten birini kaybettiğimizde yaşadığımız, yaşayacağımız en doğal süreçtir. Ama bazı insanlar yasa düşerler ve yastan çıkmanın yolunu bulamazlar. Mesela şeyi görürsünüz, birinin ölümüyle alakalı 8 sene sonra, 10 sene sonra bile hala ağlayan insanlar görürsünüz. Mesela bu sağlıklı değildir artık. Yani kişi o ağlama döngüsüne, o acı çekmeye düşmüş, oradan çıkmanın yolunu bulamamıştır. Ya da bazı insanlar için şey dersiniz, işte filancayı kaybettiğinden beri ya da insan olmak zorunda değil illa yas. İşini kaybettiğinden beri, işte filancayı kaybettiğinden beri, şöyle bir şeyle uğraşıyordu, onda başarısız olduğundan beri bir daha hiç eskisi gibi olmadı. Biraz böyle bir enerji alıyorum. Çünkü ne kadar sürdüğünü bilmiyorum. Uzun sürmüş olmalı diye düşünüyorum. Bu süreç bu karşınızdaki kişi için eğer insansa. Ee, Düşmüş ve sanki dediğim gibi oradan çıkış yolunu bir daha bulamamış. Ama belki de şimdilerde hiç olmadığı kadar çıkmaya çalışıyor gözüküyor. Ya yeter artık, buradan nasıl çıkacağım? Tekrar hatta şöyle bir şey seziyorum. Sanki bir kere düşmüş, uzun zaman orada kalmış, oradan çıkış yolunu bulamamış. Sonra bir süre için kendini öyle kabul etmiş, hiçbir şey yapmamış bu konuyla alakalı. Şimdi tekrar bir dakika ya, başka bir hayat mümkün, ben buraya düştüm, ben buradan çıkamıyorum, ben buradan nasıl çıkabilirim demeye başlamış gibi ama içinde. Yani hala dışarıdan hani gözleri kapalı, elleri hiçbir yere temas etmeyen, böyle hiçbir şeye temas, duygusu olarak sanki hiçbir şeye temas etmeyen bir insan görülüyor gibi. Ve sanki siz onun eski halini biliyorsunuz ya da aslındaki esas halini biliyorsunuz ya da içinden ne geçtiğini seziyorsunuz. Bu da olabilir. O yüzden Tower kartıyla çıkıyorsunuz. Yani burada bir yıldırım gördüğünüz gibi geliyor. Sanki onun o düştüğü o kovuk yere, yani burada bir kovuk, bir ağaç kabuğu böyle içerisine böyle bir şey düşüş gibi. Ben bunu hep böyle bir ağaç kabuğu gibi görüyorum. Muhtemelen de öyle zaten de. Sanki o girdiği kovuğa hani şu aralara kırmak için enerji atıyor gibisiniz ya da işte dediğim gibi yol, onu oradan çıkaracak bir şey bulmaya çalışıyor gibisiniz. Sanki artık şey diyor gibisiniz. Kırıp yol açıp hadi gel bak yol çıktı, yol açıldı. Hadi çık oradan gel artık. Şimdi bu eğer bir şahıs değilse, mesela iş güçse ne olmuş olabilir? Bir iş başlamış olabilir. Bir noktada işte gene o dibe düşmüş olabilir. Mesela bir kriz esnasında işte giden ters şeyler nihayetinde o bir derine düşmüş ve uzun bir zaman uyur durumda kalmış olabilir. Örnek vermek gerekirse. Şimdi o işi tekrar canlandırmaya ve çıkarmaya çalışıyor olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arzunuz bu yönde. Yani ve burada çok büyük bir arzu var. Queen of Wands. Yani bu sizin kartınız zaten ama bu aynı zamanda bir şeyi istiyorum ve istediğimi ben ne yapar eder elde ederim. İlla onu oldururum demenin en hem temiz enerji hali, yani çirkin olmayan bir hali, hem de en faydalı hali. Bunun içinde çalışıyor gözüküyorsunuz. Yani bayağı bir şeyler araştırıyor gözüküyorsunuz. Sanki gerçekten okuma yapıyorsunuz. Bir şeyler araştırıyorsunuz, notlar alıyorsunuz. Hani bu ne yapılabilir, nasıl yapılabilir? Bununla ilgili ciddi çaba gösteriyor gözüküyorsunuz. Bu da sizi sonunda aslında işlevsel hale getirmiş gözüküyor. Bir diğer şey, seçim yapma imkanını size vermiş gözüküyor aslında. Çünkü burada baktığınız zaman bir sürü kütüphanede bir sürü kitap var. Sanki bir süredir siz de salınıyordunuz. Yani bu kişi kendi derinlerinde salınırken sanki siz de yüzeyde ya da bu şey, siz de kendi yüzeyinizde sanki şey diye salınıyordunuz. Üf, bir sürü kitap var. Hangisini alıp okuyacağım ki? Yani kitap da burada tabii sembol. Yani şey gibi düşünün bunu. Üf, yapılabilecek bir sürü evet şey var. Yapılamayacak bir sürü şey de var. Ama hangisi için motive olayım ki? Çünkü çok fazla tercihiniz olduğu zaman bu aslında hiç iyi bir şey değildir.
Yani birinin ağır basacak kadar kalbinize, arzunuza iyi gelmesi, birinin size işte ben bunu istiyorum dedirtmesi lazım. Şimdi olay olduğu için sonunda siz de üretime, bir şeyler üretmeye, harekete, tekrar hayata katılma bir yerde başlamış gözüküyorsunuz. Bir diğer nokta, wedding kartının üzerine, yani evlilik ve düğün kartının üzerine Hierophant'in çıkmış olması muazzam. Hierophant de biliyorsunuz klasik tarotta da evlilik gibi şeyleri temsil eder. Evlilik, düğün, anlaşma, imzalarla alakalıdır çünkü. Anlaşmalar ve imzalarla alakalıdır ve uzun soluklu yollarla alakalıdır. İşte evlilik mesela uzun soluklu bir yoldur, uzun soluklu bir projedir. Yeni bir işe başlamak ya da bir kariyere başlamak ya da gerçekten anlaşma yapılarak başlanacak bir iş, ne bileyim şirket kurmak, bunlar da uzun soluklu projelerdir. Bunlar üç günlük şeyler değildir. Dolayısıyla gerçekten size o yolu getirme potansiyeli, size gerçekten uzun soluklu bir gelecek en önemlisi. Çünkü bu bir 9. ev kartı, yay kartı. Ve yay kartı olduğu için gördüğünüz gibi geleceğe uzun soluklu önünüzü görebileceğiniz bir yol uzanıyor ve siz sanki onun tam önünde duruyorsunuz ve şey diyorsunuz, yani dostum bunu açmalıyız. <laughs> Bu yol açılmalı. Bu imza gerçekleşmeli. Bu birliktelik, bu anlaşma, bu bir araya gelme buradaki şeyle sizin aranızda gerçekleşmeli ve gerçekten bir, nasıl desem, kurtarma misyonu içerisindesiniz sanki. Yani bir şeyi kurtarmak üzere böyle bir misyon edinmişsiniz ve onu kurtarmaya çalışıyor gibisiniz. İkinizin de kurtuluşu çünkü bir araya gelmenizde gibi gözüküyor bazı noktalardan sevgili Koç burcu. Evet, haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.